Sarıyer'de polis ekipleri şüphelendikleri bir motokuryeyi durdurdu. Görünürde bir yemek sipariş firmasının kuryesi olan şüphelinin motosiklet selesinden yoğun koku geliyordu. Polis seleyi açınca şüphelinin kurye kılığında uyuşturucu sevkiyatı yaptığı ortaya çıktı.
Motosikletin sele kısmından yoğun narkotik kokusu gelmesi üzerine.
Kurye kılığına girdi, uyuşturucu sevkiyatı yaparken suçüstü yakalandı. Yani seleden yemek değil, uyuşturucu çıktı.
Çevirmeye geldiğimizde bizden mesela şüpheleniyorlar, bunun içini açıyorlar.
Sele kısmını açtığımız zaman yapılan kontrollerde şeffaf jelatine sarılı vaziyette narkotik madde tarafımızca muhafaza altına alınmış olup.
Görüntüler Sarıyer'den akşam saatleriydi. Polis denetim yapıyordu. Şüphelendiği bir motokuryeyi çevirdi.
Yeleğe ulaşmak kolay. Kolay kolay çevirmiyorlar yelek olunca üstümüzden.
Şüpheleri üzerine çekmemek için sanki bir motokurye gibi üzerine yemek sipariş firmasının yeleğini giymişti. Polis dikkatliydi. Önce şüphenin üstünü aradı, sonra motoru. Seleden yemek kokusu değil, uyuşturucu madde kokusu geliyordu. Polis seleyi açınca gerçek ortaya çıktı. Aslında o kurye görünümlü bir torbacıydı.
Kask, arka çanta, yelek, mont gibi üzerinde kurye olduğunu belli eden ekipmanlar internet ortamında üçüncü şahıslara satabiliyor.
Ve gerçek ortaya çıktı. Motokurye değil, uyuşturucu satıcısıydı. Yapılan aramalarda da altı yüz elli gram uyuşturucu madde ve yedi bin lira ele geçirildi.
Bazıları mesai dışında o selelerle başka işler de yapabiliyorlar.
Tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Hakkımızı gasp ediyorlar, alın terimizi çalıyorlar, ekmeğimizden ediyorlar bizi.
Kuryelerse bir düzenleme istiyor.
Bütün motosikletli kuryelerin mesleğini kötü olarak gösteriyor.
Sicile bakıp da bu işlere başlanması daha iyi olabilir.